Bilir misin kuzum? Anaların yüreği ne zaman yanar? Bilir misin ne zaman analar gözyaşını içine döker? Anasının can kuşu gönül kafesinden kanatlanıp uçtuğunda, yıllar boyu gözü gibi büyüttüğü ciğer paresini kutlu yolculuğuna uğurladığı zaman. İşte o zaman sözlerim boğazıma dizilir. O zaman ayaklarımın bağı çözülür. Tutmak isterim ellerimle, takat gösteremem. Nereye gidersin anacığını bırakıp da diyecekken dilim lal olur. Bilirim ki sen de uçmak istersin. Sen de kanat çırpmak istersin. Kendi yuvana konmak, ocağında tütmek, erine yoldaş, kuzularına ana olmak istersin. Gönül gitme dese de dil güle güle gidesin kızım der. Bilirim Fatmam, bu kapıdan bugün çıkacaksın. Gözünde yaş olsa da kalbinin sesine gideceksin kızım. Gidesin kızım. Gözün arkanda kalmaya. Bakma ananın için için ağlamasına. Analar ağlar Fatmam. Analar ağlar. Kızım, şunu unutmayasın sakın. Bugün ana kucağından, baba ocağından alnının akıyla çıktığın bu evini hiç unutma. Hiçbir zaman bu kapı kapanmayacaktır kızım. Evin yine evin, odan yine odan kalacak. Anan baban yine atan olacak. Bilir misin Fatma? Evimizin anahtarından birini, bir tane de çeyrek altını neden çantana koyduk? Ola ki eşinle arana huzursuzluk girdi. Oldu ki sabrettin tüten ocağın için ama olmadı. Ola ki ne yapsan olmuyor. İşte o vakit sana verdiğimiz anahtarınla yine evimizin kapısını açıp giresin. Olur ki Fatma, dünyanın her türlü hali vardır kızım. İmkanın yoktur. O verdiğimiz çeyrek altını bozdurup kendine yol parası yapasın.
Fatma, şunu da bil kızım. Sana asla beyaz duanla çıktığın bu evden ancak kefeninle dönersin demiyoruz. Demem, diyemem, hakkım yok. İsterim ki Fatma'm eşine güzel yoldaş olsun. İsterim ki Fatma'm evlatlarına ana olsun. Bazen eşin ateş olursa sen ona serinlik olasın. İsterim ki kocan eve küçük bir çiçekle geldiğinde çiçek bahçesine dönesin. Kocan yarım kaldığında onu sen tamamlayasın. Helalinden kazanmak için işe gittiğinde, akşam evine yorgun geldiğinde hep tebessümle eşlik edesin. Varlıklı zamanında şükret, yokluk zamanında sabredesin kızım. Eğer evinde huzur olursa soğanın bal olur. Evinde saygı olursa dikenin gül olur. Fatma, bir gün anne olduğunda bil ki evinde bakman gereken iki çocuğun olacaktır. Eşin de çocuğun gibi senden ilgi bekleyecektir. Unutma kızım, bir kadın eşini rezil de eder, vezir de. Sen eşini vezir et ki sen de onun sultanı olasın. Güzelliğine güvenme, bir sivilce yeter. Malına sakın güvenmeyesin, bir kıvılcım yeter. Fatmam, sadece Rabbine güven, çünkü o her şey yeter. Şunu da unutma can kuşum. Kadınlar çınara yaslanıp yaşlanmak ister. Erkeklerse bir papatyaya sarılıp uslanmak. Adam kadına çınar, kadın adama papatya olduğu sürece ne papatya incinir, ne çınar devrilir. Fatmam, o beline bağladığımız gelin kuşağını saklayasın. O kuşağı açıp her baktığında babanın sıkıca bağladığı kuşakla evine, kardeşinin bağladığı kuşakla kocana bağlanasın. Bugün alnının akıyla çıktığın evimizden, alnının akıyla yuvanı kurasın. Ocağına kurban, eşine hayran, evine sultan olasın kızım. Güle güle git Fatmam, Hızır yoldaşın, Allah yardımcın olsun.